Bugün dijital sirk karakterlerini Akinator'a soracağız.
Ben her şeyi bilirim ve dijital sirk karakterinin hepsini bileceğim.
Ya kardeşim bir git şuraya. Evet, bu doğru. Gerçekten de Akinator'a tüm dijital sirk karakterlerini soracağım ve video sakın sarmayın çünkü Pomni'yi sonlara sakladım. Bilebilecek mi inanın bilmiyorum. Ayrıca gizli gizli karakter de var. O zaman devamı için ve daha fazla karakter sormam için like attıysanız ve abone olduysanız hadi gelin başlayalım. Evet Akinator Bey geçtik. Evet, ben ilk kez Akinator videosu çekiyorum yuukrp kanalında. Bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. <laughs> Şimdi ilk karakterimiz kim biliyor musunuz? İlk karakterimiz Kinger. Evet, Kinger'ı soracağız. Önce Kinger erkek, tamam erkek olduğunu bil- Lan ne oluyor, bilemedin mi? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Türkiye'den mi? Değil kardeşim, adam Türk olsa yani Kinger değil Kemal olurdu ismi değil mi arkadaşlar? Anladınız değil mi soruyu? Karakterin gerçek mi? Şimdi gerçek değil. Adam animasyon. Saçı var mı? Saçı yok. Her şey çok iyi gidiyor şu an. Dur düşünüyor. Şu an Akinator düşünüyor. Ne oldu kardeşim? Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Piyon şeklinde. Bacakları var mı? E, güzel soru. Bacakları var. Evet vardır yani. Bir oyundan mı? Dijital sirk oyun sayılmaz abi. Animasyon yani, o yüzden geçiyoruz. Beni dinliyor mu acaba Akinator? Dinliyorsa çok ayıp olur yani. Karakterin kötü mü? Hayır. Robotik parçaları var mı? Aslında yok yani. Adam normal piyon kardeşim. Karakterin suda mı yaşamakta? Hayır. Çizgi filmden mi? Bak buna evet diyebiliriz. Küçük mü? Hayır. Cartoon Network'te var mıydı? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır galiba. Savaşır mı? Bilmiyorum. Ayakkabı giyiniyor mu? E, Kinger'ın bacakları gözükmüyor. Ayakkabısı da gözükmüyor. Bilmiyorum. Süper güçleri var mı? Bilmiyorum. Cehenneme git. Bu nasıl bir soru kardeşim? Japon animasyonu mu? Hayır. T R T Çocuk'ta aynen oynuyor. Geçen oynadı arkadaşlar. Uçabiliyor mu? Hayır. Mavi renkte mi? Üstü mor. Üstü mor. Aha oğlum nereden bildin ya? Karakterinin sirkle ilgisi var mı? Evet. Oha ne ara bildin? Tamam da mor mu değil mi? Hiçbir şey sormadım. Bak arkadaşlar bende Kinger var. Hediyeydi bu. Ama aynısı değil mi? Modelin aynısı. Çok çok güzel bir oyuncak bu arada. Evet doğru. Oğlum nasıl bildi lan? üç bin yüz elli kez oynanmış. O zaman devam. Şimdi Sonic karakterimiz kim diye çok merak ediyorsunuz biliyorum. Sakin olun arkadaşlar. Sonic karakterimiz Ragatha. Evet, Ragatha'yı herkes bilir. Akinator bilecek mi? Türkiye'den mi? Hayır. Erkek mi? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Oyundan mı? Hayır. İnsan mı? Bilmiyorum. Savaşır mı? Hayır. Hiç cehenneme gitti mi? Hayır. Özel güçleri var mı? Hayır. Okula gitmekte mi? Ne bileyim kardeşim ben. <laughs> Ya bu sorular ne Akinator'cum yani? Sen her şeyi bilen adam değil misin? Karakterin saçı var mı? Var. Böyle bir sahnesi yok. Ne alaka abi şu an? <laughs> Hiç savaşta bulundu mu? Bilmiyorum. Şapka takar mı? Hayır. Saçı var abi. Şapka takmaz yani. Sirkten mi deyince bulursa şaşırırım yani. Şok olurum. Siyah saçlı mı? Hayır. Kırmızı saçlı. Hayır. Sarı da değil. Beyaz da değil. Kırmızı evet. Buldu ki. Buldu ki abi. Ne ara? Karakterin kötü mü? Hayır. Dijital sirkten mi? Soruya bak. Evet. Kendi ya kendi ülkesini nereden biliyor? Aa bildi. Oha. Ragatha. Oğlum ikide iki ha bak. Sizce arkadaşlar tahminlerinizi şu anda yorumlara yazın. Sizce sorduğum tüm karakterleri tek de bilebilecek. Şu an ikide iki gidiyor, tamam. altı bin iki yüz kere oynanmış. Tekrar. Bak şimdi karakterimizi hepiniz tanıyor. Hepsini tanıyorsunuz da. <laughs> Bunu daha çok tanıyorsunuz ama biraz sinir bozucu bir karakter. Kane. Evet, sırada Kane var arkadaşlar. Bir kadın mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Saçı Caine'in saçı yok abi. Adam zaten garip bir şey. Hayvan mı? Hayır. Ayakkabı giyiniyor mu? Vardır, ayakkabısı vardır ya. İnsan mı? Hayır. Robotik parçaları var mı? Yani dişmiş diş gibi bir adam yani. Kötü mü? Herhalde bilmiyoruz. Sorduğu sorular mükemmel bu arada. Caine'in <laughs> Jax'le öpüştüğü bir sahne var aynen. Karakterin kötü biri mi? Herhalde diyelim. Süper güçleri var mı? Evet. Rick kırmızı mı giyiniyor? Yani üstü kırmızı aga. Buradan bulursan helal olsun yani. on üç soruda bulursan yani Caine'i daha sirk mirik hiçbir şey sormadın. Hiç cehenneme gitti mi? Hayır. Nereden bileyim kardeşim bu ne? Yazdığı bir kitap var mı? Aynen kardeşim. Kafatası var mı? Ne bileyim kardeşim, bu nasıl soru? Savaşır mı? Bilmiyorum. Uçabiliyor evet. Doğaüstü güçleri var evet. Saçı yok abi, adam diş. Sirkle ilgisi var. yirmi iki soruda bildim bakalım. Hazır mıyız? Oo. İnsan kıyafeti mi giymekte? Şimdi reis yani aynen takım elbise insan kıyafeti. Yanda da bakıyorum aynı anda. Aynen dijital sirkten kılıçla mı savaşmakta? Hayır, asası var yani. Bu adamın kılıç saymaz inşallah onu. Asa yani, hayır. Bildi lan, oha. üçte üç. Bak beni şaşırtıyorsun şu an Akinator. Öyle olmaz kardeşim. altı bin üç yüz kere oynanmış o da. Şu an rekor bunda galiba. Şimdi abi işler zorlaşmaya başlayacak. Aslında bu zor değil ya. Bunu bulabilir. Tamam. Sıradaki karakterimiz Jax. Evet, Jax herkes biliyor. Sinir bozucu bir karakter. Tabii bazılarına göre ama içten iyi bir karakter. Karakterin bir erkek mi? Evet. Bence bunu daha hızlı bulacak. Hayır. Oyun karakteri mi? Hayır. Sirkten mi diye sorsa bitecek her şey. Ama tabii ki beni dinleyemediğini burada anlayabilirsiniz. Beni dinleseydi hemen şahane. Süper, süper güçler var mı? Hayır. Tabii soyutlanma falan filan onları geçiyoruz abi. Akinator bunları bilemez yani. Karakterin gerçek mi? Hayır. İnsan mı? Hayır. Bilmiyoruz. Hayvan mı? Herhalde bilmiyoruz. İnsan kıyafeti mi giymekte? Evet. Cartoon Network? Hayır. Sinema filmi? Hayır. Cehennem? Hayır. Tavşan mı? En hızlı bunu bulacak galiba. Çok uyuyor mu? Hayır. Sirkle... Buldu bu arada. Babasının öğretmen olduğunu nereden bilir? Rap müzik ne hala? on yedi soruda falan bildi ve en hızlı bulduğu bu bence. Ve bu nasıl bir Jax fotoğrafı? <laughs> En hızlı bulduğu bu bence abi. Ve on üç bin kere oynanmış. Abi ben Pomni'yi tahmin edemiyorum. Sıradaki karakterimiz kim biliyor musunuz? Tabii ki Pomni değil, Gangle. Evet, Gangle'ı bence çok zor bulur bu arada. Çünkü Gangle zor bulunabilecek bir şey. Ya Gangle maske, kırmızı, garip bir şey. Kadın. Yani bence kadın. Gerçekten var mı? Hayır. Çizgi film karakteri mi? Hayır. Oyun, oyundan mı? Hayır. Kitaptan mı? Hayır. Savaşır mı? Hayır. Saç rengi siyah mı? Adamın saç rengi yok abla, ablanın. Bir saçı yok kardeşim. Bak şimdi bana tüm saç renklerini sayacak abi. <laughs> Saçı var mı? Hayır. Tamam. Ha, şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Bacakları var mı? Var da yani kurdele gibi bir şey yani. Enteresan bir şey. İtalyan mı? Aynen kardeşim. Sirk. Ma abi bu kadar hızlı bulamaz. Bu gerçek değil yani. En hızlı bunu mu bulacak bu arada gerçekten? Abi on altı soruda buldu. Jax'i geçti. Jax'i geçti. Yanlışım yoksa Jax'i geçti ve Gangle evet. Abi hepsini doğru bildi şu an. üç bin sekiz yüz kere oynanmış. Ve şimdi hazırsanız Pomni'ye geçmeden önce bir yuukrp abi. Bir yuukrp. Beni bakalım kaç soruda bilecek. Erkek mi? Evet. Oyundan mı? Hayır. Türk mü? Evet. yirmi beş yaşından büyük mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Nereden tanısın? Yuukrp beni tanıyor mu arkadaş? Çizgi filmden mi? Hayır. YouTube'dan mı? Evet. on sekiz yaşından küçük. on iki yaşından büyük. Minecraft'tan mı? Hayır. on beş yaşından büyüğüm. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Diş teli? Hayır. Oyun videosu? Evet. Gözlüklü? Evet. Hayır. Clash Royale alakam bile yok. Küfür etmem asla. P U B G Mobile oynamam. Tek çocuk mu? Nereden bileyim kardeşim ben bunu? Şimdi ablamla videolarım var ya, o yüzden tek çocuk mu? Hayır diyeyim. Gerçek adımla tanımıyorum. Yuukrp olarak tanıyorum. Abi bak işte bunu sorarsan işler kızışır. Evet. Hayır.
Evet. Abi şaka mı bu? <laughs> Let's go. Eklen yuukrp. Lan ben eklemedim böyle bir şey. Hayır. Kaç kere? Oo, sekiz bin iki yüz kere oynanmış abi. Let's go. Şimdi Pomni zamanı. Bak beni bildiği soru güzel daha. Bilgilendirici videolar falan çekiyorum falan dedi. Neyse. Karakterin erkek mi? Hayır. Pomni. Şu anda Pomni. Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Saçı var. Sarı saçlı mı? Hayır. Savaşır mı? Bilmiyorum. Pomni'yi de hızlı bulabilir ve Pomni en çok oynanan olabilir bu arada. Çizgi filmden mi? Hayır. Aslında çizgi film sayılır mı lan dijital sirk? Kitaptan mı? Hayır. Siyah saçlı evet. Şapka takıyor. Şapka. Şapkayı sorması lazım abi. Bir anda şapka sorarsa anlayın ki beni dinliyor Akinator yani. Kötü mü? Hayır. Sinema filmden mi? Hayır. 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 Dizi aslında dizi sayılır. Tamam. Şapka takar mı? Sirk evet. Bildi, buldu ki. Şapka ve sirki sonunda buluyor. Ama on yedi on sekizde falan buldu galiba. Tam bakamadım. Ve Pomni ne kadar oynanmış? on yedi bin kere oynanmış. Rekor bunda değil mi arkadaşlar? Rekor Pomni'de, vay be. Bu arada sorduklarımın hepsini bildi ve bitmedi. İki tane daha var ve bu ikincisi en zoru bulamayabilir. Karakterin kızmış. Şimdi karakterimiz Zooble. Evet. Bak Zooble'dan sonrası bayağı zor. Zooble kız evet. Türkiye'den mi? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Savaşır mı? Hayır. Aslında savaşır da neyse. Sarı saçlı mı? Hayır. Saçım açıyor kardeşim. Hayvan falan da değil, bilmiyorum. Disney'den falan da değil yani. Akinator bak mantıkla yürütmüyor. Yani sürekli sirkten soruyorum ya. Bu soruyu sürekli hızlı sormuyor. Saçım açıyor kardeşim. Saçım açıyor. Aha sordu ya. Beni dinliyor musun kardeşim ya? Maske takmıyor. Bacakları var. Saçı yok abim, saçı yok. Karakterin kırmızı mı? Kırmızı değil yani. Mor pembe sarı arası bir şey. Hayır. İnsan kıyafeti giymemekte. Ojeleri var mı? Hayır. Bulamaz bu arada, imkanı yok. Size bir şey diyeyim mi? Zooble'ı tanımlayan hiçbir şey sormadı, o yüzden bulması imkanı yok. Evet, sirkten. Evet, sirkten olan ve Sen Olsan Bari şarkısı olan biri var evet. Bu arada en zorlanacaklarından biri şu an bu bak. Zorlanıyor bayağı, bulamıyor. Böyle Akinator. Şimdi bak bunu bulamayacağına yüzde beş milyon eminim, tamam mı? Şimdi karakterimiz kim biliyor musun? Ribbit. Evet. Dijital sirkte tam olarak gözükmedi. Tabii aslında gözüktü de. Hani konuşarak falan gözükmedi. Kızımız bilmiyoruz ama kız muhtemelen. Evet hadi. Bulabilir mi hiç bilmiyorum. İmkanının olmadığını düşünüyorum. Bak bence bulamayacak. Sarı saçlı mı? Hayır. Hayvan mı? Tavşan evet. Atlarla alakası yok. Tavşan evet. Hayır. Bak bu Zootopia'yı sordu orada bak. Polis rolünde mi? Tavşan ya. Kardeşim biliyoruz yani. Sakin ol. Bence bunu bulamaz. Dans mi? Hayır. Hayır. Pembe renkte mi? Hayır. Yeşil renkte. Hayır. Polisler dedektif mi? Hayır. Ne alaka abi? Siyah giyinir mi? Hayır. Ne alaka? Hayır. Erkek mi? Hayır. Hayır. İmkanı yok, bulamaz. İmkanı yok, bulamaz. Saçı olmaz. Hayır. Tavşanın saçı mı olur arkadaş? Labubu mu? Ne alaka? İşte bu bulamadı. İşte bu bulamadı. Devam abi. Sinema filmden hayır. Erkek mi? Hayır. Abi sirk sorusunu sorarsan ilerleyebiliriz kardeşim. Ribbit'i bulmasının imkanı yok aga. Belki kimse girmemiştir bile. Siyah giymez. Oyun karakteri değil. Çizgi film karakteri. Çizgi film karakterine evet diyeceğim. Bu da meşakta hayır. Ormanda mı? Bunu bilmiyorum. Kedi türünden mi? Hayır. Tav Lan tavşan değil bu arada. Kurbağa. Ben de bir tık yanlış yönetmiş olabilirim ama yani tamam kurbağa okey. Ribbit deyince ben aklıma hani tavşandan geldi. Hayır. Beyaz tenli değil. Happy Tree Friends değil. Hayır. Havuç sever mi? Şimdi ismi severe benzer ama bu adam bir kurbağa yani. Biz o tavşan infosunu yanlış verdik galiba. O yüzden biraz böyle oldu ama yine de bulamazdı yani. Eli var mı? Var. Ayakkabı giyiniyor. Kanka bunu daha net bilmiyoruz ama hayır diyeceğim. Sarı da değil.
Hayır. Yeşil renkte evet. Hayır. Aha. Oha. Oğlan, oğlan nereden bileyim? Burcu'nu nereden bileyim? Öyle bir şey olamaz yani. İmkanı yok bulmasının. Bak kimi soracağım bu sefer biliyor musunuz? Bunu bulmasının imkanı yok. Tamam mı? Hazır mısınız? Bir adam var arkadaşlar dijital sirkte. Bir anda geliyor ve kayboluyor. E diyor ki kayboluyor. Bak ekranda görüyorsunuz. Disappearing Guy diyorlar buna. Yani kaybolan adam. Tamam, bunu bulabilirse helal olsun. Erkek mi bilmiyorum. Erkek muhtemelen de. Hayvan şeklinde değil. Oyun karakteri değil. Saçı yok. Şapka takıyor. Bacakları var. Kötü mü? Hayır tabii ki bilmiyoruz. Ayakkabı giyiyor mu? Hayır. Bak bunu bulmasının imkanı yok. Yani Kibit de zorlandı. Biraz da benim yanlış verdiğim bilgiler alakalı için tavşan dedik ya. Yeşil renkte mi? Hayır. Çizgi filmden mi? Evet diyeceğim ona. Mavi renkte mi? Hayır. Uçabiliyor mu? Hayır yani. Hayırdır galiba. Pembe renkte değil. Bilmiyorum. Yani robot dediği normal bir maskot yani. Robot diyebilir miyiz bilmiyorum. Metalden mi oluşmakta? Hayır. Beyaz mı? Hayır. Kahverengi mi? Hayır. Kız, kız mı? Hayır. Sarı mı? Hayır. Hiçbiri hayır. Karton var mı? Hayır. Bak kırmızı mı diye soru sorarsam ben buna evet derim kardeşim. İki gözüm var. Gözüm özü yok. Futbolu seviyor mu? Şimdi futbolla alakalı bir kısım... La sen ne alaka birader? Hayır. Tamam, iki kere yanlış bildi. Güzel. Güzel, iki kere yanlış bildi. Ağzı var mı? Hayır. Sirkle ilgisi var. Aa görünmez mi? Dur herhalde diyeceğim. Abi şaka mı bu? <laughs> La bunu kim sordu da kim ya ekledi, ekledi bu karakteri? yüz on dokuz kere oynanmış. Oha, imkanı yok bulmasının da yani. Başka dijital sirkte kim var ki? Tamam, Able'ı soralım abi. Hadi erkek sen Able'ı bul. Able'ı ben bile bulamam. Kadın mı? Hayır. İnsan mı? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Saçı maçı yok kardeşim. Düz bir tane piyon, sadece gülen bir yüzü var yani. Hayvan da değil. Bacakları var. Herhalde diyelim. Yazmayı biliyor mu? Herhalde. Ayakkabı giymiyor. Netflix'te oynamıyor. Aslında Netflix lan. Şeyde var da hayır herhalde, neyse hayır dedik. Sinema filmden de değil. Çizgi filmden diyebiliriz. Kötü biri mi? Herhalde. Çünkü sonuçta sonda yani bize bize ihanet ediyordu yanlış bilmiyorsak. Robot parçaları yok. Uçuyor mu? Bilmiyorum. Uçmuyor muhtemelen. Abi bu adamın rengi renksiz aslında yani. Kahverengi mi diyebiliriz? Normal tahta rengi yani. Hayvan şeklinde değil. Disney'den değil. Süper güçleri bilmiyorum. Şu sirk sorusunu sorarsan bulabileceksin kardeşim. Sirk sorusunu sorman gerekiyor bana. Japon animesinden değil. Kaybo... Kaybolan adam mı? Cehenneme gitti mi? Nereden bileyim? Kardeşim bu nasıl soru ya? Televizyonda oynamıyor. İki gözü var mı? Hadi var diyelim ben. Yarışmadan mı? Hayır. Sirkle alakası var. Tavşan mı? Buradan bulmasının imkanı yok. Bak buna evet desem şeyi bulur ha. Anladınız siz, onu bulurdu. Dijital sirkten evet. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet. Dişleri var mı? Hayır. Hayır. Bulursa ben tekme atarım şu an ekrana. Kırmızı da giyinmiyor. İtalyan da değil. İtalyan bir Renault karakteri de değil. <gasps> Şaka mı lan bu?